MÜSİAD ve Genç MÜSİAD tarafından organize edilen Payitahtın Son Sahibi Abdülhamit Han Konferansı, sanat tarihçi araştırmacı yazar Talha Uğurluel'in anlatımıyla 18 Temmuz Spor Salonu'nda yapıldı. Konferansa Vali Zülkif Dağlı, Belediye Başkanı Dursun Ay, Jandarma Alay Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya, Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz ve protokol üyeleri katıldı. Gece Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından mikrofona gelen MÜSİAD Düzce Şube Başkanı İsa Şengüloğlu, MÜSİAD'ın kuruluş amacı ve yaptıkları çalışmaları anlatarak Abdülhamit Han'ın 100. vefat yılına değindi.
Yurt dışında 68 farklı ülkede toplamda 181 noktada hizmet veren, iş dünyasına olduğu kadar toplumun diğer kesimleri için de örnek bir eğitim, rehberlik, danışmanlık merkezi haline gelen, uygulama ve çalışmalarını profesyonel düşünce zeminine oturtan, kamu yararına dernek statüsüne sahip güçlü bir sivil toplum kuruluşudur.
Şengüloğlu'nun konuşmasının ardından sahneye çıkan sanat tarihçisi araştırmacı yazar Talha Uğurluel, Abdülhamit Han döneminde yaşasaydık onu anlayamazdık, onun düşmanı olurduk dedi.
Muhafızlığımızı yapan askerler beni her gördüklerinde, 5 yaşında çocuk ya, yılanın oğlu derlerdi diyor, yılanın oğlu. Hatta bir gün oyuncak getirmişler, bu oyuncağı sana veririz ama babana şöyle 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 hakaret edeceksin gidip. Abdülhamit Han kendisine 3 yıl boyunca yılan diyenlerin hepsini gemiye aldırıyor ve onların hayatlarını kurtarıyor bu şekilde. Abdülhamit Han'ın cenazesi önce Topkapı Sarayı'na getiriliyor.
İyiyiz, iyiyiz.
Topkapı Sarayı'nda Mukaddes Emanetler Dairesi önünde bu gördüğünüz yere uzatılıyor.
İyisin.
Vasiyeti üzere kefenlenirken önce yüzüne Kabe'nin örtüsünden bir parça, ağzının üzerine destimal kapatılıyor ve
Abdülhamit Han'ın sadece kendi halkıyla değil dünyadaki bütün Müslümanlarla ilgilendiğini dile getiren Uğurluel, Türkiye'nin ve dünyanın her bir yerinde maddi ve manevi eserleri olduğunu kaydetti.
yıllarca Kızıl Sultan dediler. Ona kimlerin Kızıl Sultan dediğini çok iyi biliyoruz. Aradan geçen bir asır bize gösterdi ki bu siyasi deha Osmanlı'ya 30 yıl bahşeden bu büyük adam ve döneminden çıkaracağımız çok dersler varmış.
Uğurluel konferansın ardından katkıda bulunan kuruluşlara Vali Zülkif Dağlı ile birlikte teşekkür belgesini verdi ve ardından hayranlarıyla bir araya gelerek kitaplarını imzaladı, hatıra fotoğrafı çektirdi. Hayranları ise Uğurluel'den imza alabilmek ve fotoğraf çektirebilmek için uzun kuyruklar oluşturdu.